Bu sadece inek sütünden yaptığımız bu şekilde kaymak, süt ve kaymak, inek sütü, salep, şeker. Süte alerjisi olan, intoleransı olan, laktoz intoleransı olan insanlara karşı bir dondurma geliştirdik. Karpuzlu ve çilekli. Bunların içerisindeki şeker miktarı da yüksek olduğu için bu dondurmaları, bu meyveleri kullanıyoruz. Zaten normalde de sütsüz dondurma olmaz. Bunu iyi biliyoruz. Sütsüz, salepsiz, şekersiz dondurma olmaz. Bunu iyi biliyoruz. Ama karpuzdan, çilekten dondurma yapıp süte karşı intoleransı olan insanlara güzel bir hizmet vermiş oluyoruz. Dalamanlıyım, dondurmacıyım. Yaklaşık 26 yıldır dondurma üretiyoruz. Dondurmayı bildiğiniz gibi süt, salep ve şekerden oluşuyor. Bu Türkiye'nin en temel dondurma yapma şeklidir. Tabii biz bunu birazcık ileriye taşıyalım. Yani süte alerjisi olan, şekere alerjisi olan insanlar için de sütsüz ve şekersiz karpuzlu dondurma yapalım diye düşündük. Buradaki tarlalara gittik. Tarlalardan karpuzları topladık ve alerjisi olan, süt alerjisi ve şekere karşı hassasiyeti olan insanlar için şekersiz vegan dondurma yaptık. Gördüğünüz gibi burada karpuzları dilimledik. Yaklaşık bir gece beklettikten sonra karpuzlarımızı blenderdan geçireceğiz. Birazcık çilekle tatlandırarak karpuzlu ve çilekli dondurma yapacağız. Türkiye'nin birçok yerinden turist geliyor Dalaman'a ve ilk bizim dondurmamızı yiyor. Neden mi? Çünkü biz meyvenin gerçeğini, sütün de en yağlısını kullanıyoruz. Zaten dondurmaya lezzet veren de sütün yağıdır arkadaşlar. Yağlı bir süt gerçekten damak tadını üst seviyeye taşır. Buradan küçük küçük paketlere koyuyoruz, şokluyoruz, şokluyoruz ve bunları İzmir'e, İstanbul'a gönderiyoruz. Bölgedeki meyveleri, bölgedeki yerel üreticilerle anlaşıp tüm Türkiye'ye hizmet sağlıyoruz. Buradaki karpuz büyüyor, dondurma oluyor ve denizde aynı zamanda havaalanı da burada olduğu için havaalanına gelen turistler için çok güzel bir lezzet oluyor. Markamız nedir? Ben Dalamanlıyım, dondurmacıyım. Dalaman'ın dağısını aldık, dondurmanın doğusunu aldık ve Dado'yu oluşturduk. Toplamda yaklaşık 5 tane satış noktamız var. Şu an için 14 tam zamanlı, 3 tane de part time olarak yarı zamanlı çalışanımız var. Toplamda 17 çalışanımız var.
Karpuzlu vegan dondurmamız şu şekilde servise hazır. Şekere hassasiyeti olan, özellikle süt intoleransı olan arkadaşlar için karpuzlu dondurmamız hazır. Yaklaşık 25-26 yıldır dondurma yapıyoruz. Son zamanlarda dondurmanın 25-26 yıldır dondurma yapıyoruz. Son zamanlarda dondurmanın olmazsa olmazı süt, salep ve şekerin bir tık üstüne çıktık. Ne demek bu?
Yerli ve yabancı turistlerin de bizim dondurmamızla karşılaşması çok büyük oluyor.